Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün hamur setimizle oynayacağız. Evet Mehlika, hadi aç bakalım. Böyle hamurlarımız var. Bunları açacağız. Hamurla oynayacağız bugün değil mi Mehlika? Ne yapacağız bugün? Söyle bakalım ne yapacağız?
Sonra
Hamurla oynayacağız. Hamurla oynayacağız biz bugün. Ben yardım edeyim mi sana? Biraz zor çıkıyor bu. Evet. Çıkarttık.
bunlar çok kötü değil mi?
Evet. Evet. Bu hamurlarımız kötüymüş arkadaşlar. Biz başka hamurla yapacağız.
Evet.
Böyle. Güzel <laughs> saçları çıkacak bunların şimdi. Böyle üç tane var. Mehlika'yla şimdi bunları yapacağız. Bir tane makasımız var. Evet. Tarağımız bile var.
Ruhumuz var.
O ne? Uuu, kurutma makinemiz var.
Ruhu.
Tıraş makinemiz var. Tıraş edeceğiz. Değil mi Mehlika? Evet. Şimdi ilk önce bunların ayaklarını bir takalım.
Ben de takayım.
Şimdi
Takamıyorum.
Mehlika'nın kırmızı hamuru var. Benim de mavi hamurum var. Evet. Şimdi ben buna saç yapacağım. Mavi saçı olacak bunun. Bu hamuru böyle alıyoruz. Buraya koyuyoruz arkadaşlar.
Böyle kapatıyor muyum?
Evet bak şimdi saçı çıkacak. Vay canına Mehlika. Bak saçı çıkıyor. Bak gördün mü ne kadar uzun saçları oldu. Arkadaşlar bakar mısınız?
Böyle
Şimdi ne yapacaksın?
Saç
Hadi sen de kırmızı saçı olsun bunda. Ama bunlar zor olduğu için Mehlika biraz zor bastırıyor arkadaşlar.
çok
Hadi bakalım. Hadi sen de yap. Ben bunun biraz e, öndeki saçlarını tıraş edeceğim Mehlika. <laughs> Bakın arkadaşlar.
düşüyor mu? Düşüyor mu?
Evet. Evet Mehlika, hadi sen de yap. Bastır bakalım, görelim biz de. Bastır bastır. <laughs> Küçük küçük çıkıyor saçlar. Ben yardım edeyim mi sana? Bastırayım mı ben? Evet. Hadi gel beraber bastıralım. Mehlika kırmızı kırmızı saçları çıkıyor bunun da. Bastır bastır bastır. Oo, bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl saçları var?
Bunu da
Ah, ben birazcık saçımı kestirmek istiyorum. Saçım çok uzamış. Benim saçımı keser misin Mehlika?
keserim.
Makasla mı keseceksin? Otur, oturarak. Aa, Mehlika nasıl kesti saçımı?
Keseyim mi bir de?
Aa, Mehlika saçımın arkasını böyle kesti.
Keseyim mi?
Vay canına. Tamam, yeter bu kadar. Mehlika kesti.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha setimiz var. Şimdi de Mehlika bunlarla oynayacak. Dök bakalım. Bir arabamız var. Hamurları Mehlika merdane ile açacak arkadaşlar. Şekiller yapacağız onlardan. Ver onu. Evet. Şimdi hangi şekilleri yapacaksın bize?
Arabalı.
O ne?
Araba.
Evet, hadi yap bakalım. Hamurunu aç bakalım. Mehlika hamurunu açıyor.
Evet, şimdi araba şeklini yapıyor Mehlika. Bakalım oldu mu? Çıkart onu oradan bakalım. Arabamız oldu. Araba geziyor. Hadi başka koy şimdi şeklini buraya. Arabanı. Aa, bozdun mu arabayı? Ne yaptın? Getir bakalım. Evet, araba yapmış Mehlika. Bunu böyle koyalım. Hadi hepsinden birer tane yap koyalım böyle. Buraya dizelim. Şimdi hangi şekli yapacaksın?
Kelebek.
Kelebek mi? Hadi hamurunu aç. Evet, hadi Mehlika. Hamurunu açtı Mehlika. Şimdi hangi şekli yapıyor? Çiçekle kelebek yapıyor. Bastır bakalım. Bastırıyor. Oldu mu? Vay canına. Nasıl çıkartacaksın onu oradan?
Böyle.
Aa, çıkarttı. Çiçek oldu. Kelebeği? <laughs> Kelebeği Mehlika koparttı.
Evet.
Olmamış bu. Kopmuş, kanadı kopmuş kelebeğin. Olmadı.
Değil mi?
Yap. Hadi bakalım şimdi. Şimdi hangisini yap biliyor musun? Şimdi fil yap. Ben fil yapmanı istiyorum.
Tamam.
Olur mu? Evet, şimdi fil yapıyor Mehlika. <laughs> Bakalım file. Göster. Fil yapmış ama burada kalmış. Aa, ayağı koptu. Neyse böyle koyalım bunu. Görüşürüz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi sen de söyle.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.